Görünmezim, işte öyle olacağım. Polisler peşimde. Yerimi söylemeyeceğim. Ah! Beni hanginiz tutuklayacak? Lütfen biriniz beni tutukla... Ah! Ah! Ah!
Tutuklusun. Neden tutuklanmak istiyordun Theodore?
Herkes beni öldürmeye çalışıyor.
Az daha bizi öldürüyordu.
Ne yaptın?
Yapmak zorunda olduğum şeyi. Sana ulaşmak için dedi.
Efsanevi Bob Viddick. Sen psikopatsın.
Ben profesyonelim. Yanlış insanları kızdırdım ve seni öldüreceğim.
At o silahı. Burada kimse kimseyi öldürmeyecek.
Düştü mü?
Evet. Evet, açıkça söylemek gerekirse önce kafasından vurdum, sonra da öyle düşüverdi. Merhaba.
Durum ne kadar kötü.
Sen salak mısın Teddy?
Anthony Lamb.
Bu ara daha az resmi, daha sevecen Tony adını kullanıyorum.
Sözleşmemi iptal et.
Yapamam. Theodore Muretto için rekabet edenler olduğundan bu sözleşmede atış serbest. Ölümüne düello mu yapacağız Bob?
Beni buradan çıkar.
Her zaman tek önemli olan Teddy'dir.
Teddy Muretto ölmez!
Geliyorlar.
Anlaşma yapalım dostum. Çok param var.
Yapılacak anlaşma yok. Hadi ama Teddy. Nasıldır bilirsin.
Her şeyi öğrenmem gerek.
Tek yapman gereken fırsatın varken beynini patlatmama izin vermekti. Biri bu adama yardım etsin, ölecek! <laughs>
Hoşuna gitsin gitmesin içeri giriyorum.
Şimdi farkı anladın mı? Psikopat olan o.